Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün büyük gün. Bugün sizlerle birlikte Uzay Lordu'nu fullüyoruz. Son 10 kart kaldı arkadaşlar. Bir ultra paket daha açtığımızda Uzay Lordu artık fullenecek. Dün de büyük gün demiştik. Maalesef ki hayal kırıklığına uğradık. 3 tane ultra paketten 60 kart alma hedefimiz vardı. Maalesef tam 50 kart aldık. Sonuncu ultra paketten kart alamadık arkadaşlar. Elmasımız da tükendiği için dün açamamıştık. Ben de gittim bugün biraz elmas kastım. 800 elmas kadar eksiğimiz vardı. Gittim yetenek sattım arkadaşlar. Yine az buçuk yetenek var mı? 800 elması zor da olsa toplayabildim arkadaşlar. Şimdi hemen gideceğiz. Ultra paketi açacağız. Umarım yine dünkü gibi hayal kırıklığına uğramayız. Sadece tek isteğimiz 10 kart. Fazlasında gözümüz yok. 10 kart alırsak bu iş tamamdır arkadaşlar. Hemen ultra paketimizi satın alıyoruz. 1600 elmasa, elmasımız da sıfırlandı bu arada. 81 elmasımız kaldı. Lütfen Masomo artık üzme bizi. Ver şu 10 kartı. Bitsin bu iş. 5 yıldızlı bir yetenek geliyor mu? Bakalım 5 yıldızlı bir şey var bari. Neyse sıkıntı yok. Tamam, 5 yıldızlı yetenek alamadık. Ama 10 kartı vereceksin değil mi kanka? Lütfen. Bak herkes heyecanlı heyecanlı bekliyor. 39 tane kart, 29 tane yeraltı kralı ve 10 kart kaldı. Acaba hangi kart? Haydi bakalım geliyor arkadaşlar. 10 kart Uzay Lordu hayırlı uğurlu olsun. Uzay Lordumuz fullendi arkadaşlar. Sonunda sonunda bir yıl 4 aydır bu karakteri fulllemeye çalışıyoruz. Artık fullendi. Artık Uzay Lordu için kart toplama diye bir şey yok arkadaşlar. Uzay Lordu'nu tamamladık. Sonunda, gerçekten sonunda tamamladık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Çok mutluyum şu anda. Dedim belki bu videoda da kart alamayabiliriz. İyi ki aldık. 10 kartı tamamladık ve 1200'de 1200 Uzay Lordumuz bütün kartları tamamlandı arkadaşlar. Gayet güzel. Bu arada 81 elmasımız kaldı. Yani varımızı yoğumuzu bastık biz bu Uzay Lordu'na. Yani hayatımızdan önemli bir süreyi çaldı bu Uzay Lordu. Elmasımız, her şeyimizi bastık. Sonunda tamamladık arkadaşlar. Şimdi 123.8 gücünden 6. seviyeye çıkardığımızda 130.8 gücüne çıkartıyoruz. 3 milyon altınını verdik. Hayırlı uğurlu olsun. Artık Uzay Lordu 6. seviye arkadaşlar. Sonunda başardık. Başardık. Gerçekten sonunda başardık. 130.8 gücünde. Bu güçle sanırım şu anda Flashpunk'ı geçemedi. Hemen bir bakalım Flashpunk'ın gücüne. Evet, Flashpunk'ı geçememiş haliyle çünkü daha 6. seviyede.
Bunu 7. seviyeye bu videoda atmayacağım. Çünkü arkadaşlar yani şans toplamamız lazım. Ve ben ne kadar şans toplamam gerektiğini bilmiyorum. Şu anda bayağı da bir şans kartım var aslında. Belki denesek geçebilir ama şu an şans sistemi gerçekten çok değişti. Eskiden mesela 5000 şansla yükseltemeyeceğiniz karakter yoktu. Fakat şu anda 10.000, 12.000 şans basıp yükseltemeyenler varmış. Hem bunu tam olarak öğrenmek istiyorum hem de artık Uzay Lord'un 6. seviye haline tekrar ulaşamayacağımız için birkaç günlüğüne 6. seviye haliyle takılmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden 1-2 günlüğüne sadece sabredelim. 1-2 günlüğüne Uzay Lord'un 6. seviye haliyle takılalım. Sonrasında 7. seviyeyi yapıp sahalarda gerçekten güzel şeyler başaracağız arkadaşlar. Önce bir ama dediğim gibi 6. seviye haliyle biraz kullanmak istiyorum bu karakteri. Seçtik 130.8 gücünde. Şimdi eklemediğimiz yetenek var mı? Öncelikle bunlara bir bakalım. Evet, artı 8 zıplamayı eklememişiz. 50 elmas verip ekledik de şu an bizde elmas kalmadı arkadaşlar. Tam 31 elmas kaldı. Ne yapacağız? Bakayım, harbi 31 olması lazım. Aynen öyle, 31 elmasımız kalmış. Yükseltme kısmına tekrar geldik. Aslında zıplama yerine keşke boyut falan eksikse onu ekleseydik. Boyutun artı 8'i var. Sıkıntı yok. Şut da var. Bakalım, hız da var. Artı 10 hızı eklememişiz. Bunu eklemek istiyorum ama 80 elmas diyor. Evet, bu 80 elması nereden alabilirim acaba? Şimdi görevler falan desek şu anda büyük ihtimalle alamayacağız arkadaşlar. Bu videoluk yine biz denemiş olalım Uzay Lord'unu. Ama tam performansı sergileyemeyeceğiz. Çünkü dediğim gibi daha henüz 7. seviye değil. Üstelik yeteneklerinden de eksiklikler var. Ama yine denemek istiyorum şu anki haliyle. Önümüzdeki videolarda yani tam verimi alacağız arkadaşlar. Biraz tabii ki bunun için elmasa da ihtiyacımız var. Şimdi 6. seviye Uzay Lord'unu Mobloyun hesabında görmek gerçekten güzel. Evet. Bol şans dileyelim. Maçımız... Oha, bu niye bu kadar küçük geldi gözüme nedense. Evet, rakibimiz oynayacak mı? Tamam, oynuyor. Gözüme gerçekten şu anda çok küçük geldi arkadaşlar. Tabii hani dediğim gibi tam verimi alamayacağız. Çünkü yetenek bakımından biraz eksiğimiz var. Biraz da level bakımından. Onları da tamamladık mı Uzay Lordu'yla güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu arada Uzay Lordu'na gerçekten artı 10 boyutu çok istiyorum. Umarım bir ara ultra paketten yakalayabiliriz.
Hatta bu sezon pası almayı düşünüyordum. Sırf artı 10 boyut için. Evet, Uzay Lordu'yla ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Toplamda 3420'de taraftar takviyesi aldık. Hatta taraftar basalım. Şu an bulunduğum takıma şey gitsin. Yani taraftar kasmış olalım. Desteğimiz bulunsun. Evet, buradaki kat taraftar varmış. Bunu alalım. Tamamdır. Takımımıza destek çıkalım. Evet, yeni maçımıza giriyoruz Uzay Lordu'yla. Yani yarın veya sonraki gün tam verimi alacağız arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle 140 gücün üzerine çıkartabileceğiz biz bu karakteri. Bu da gayet güzel olacak. O şekilde. Evet, ilk golümüzü attık. Asil Samuray vs Uzay Lordu. Yerden bir gol. Yerden atamadık. Sıkıntı. O top içten geçti. Bu Uzay Lordu'nda gerçekten bu sıkıntı varmış sanırım. Herkes diyordu top çok içten geçiyor Uzay Lordu'ndan diye. Umarım bu olayı düzeltirler arkadaşlar. Oha! Ciddi misin? Nasıl top geçiyor içinden? Masomo, yapma bak bunu. <laughs> Gerçekten düzeltilmesi gereken bir şey arkadaşlar. Umarım düzeltirler. Yoksa çok can sıkıcı bir hal alır. At kanka topu. 5-1 yaptık. Gayet güzel. Bir gol daha yerden. Aa, yerden atamadık. Yani 600. videonun şerefine tamamlanır diye düşünmüştüm. Bir önceki videodan bahsediyorum. O videoda tamamlanmadı arkadaşlar şansımıza. Ama tam 601. videomuz bu oluyor ve bu videoda tamamlandı. Gerçekten bu arada top çok içten geçiyor ya. Gerçekten çok sıkıntılı. Yani Masomo gerçekten düzelt bunu. Çok fazla gerçekten dedim ama. <laughs> Yani o kadar uğraştık bu karaktere. Umarım düzeltirler arkadaşlar. Yoksa gerçekten çok can sıkıcı bir durum alır. 5. gerçekten değişim bu arada. <laughs> Maç 6-3, 19 saniye var. 7-3 yaptık. 14 saniye. Bir gol daha geliyor mu? 8-3. Evet, bol şans dileyelim. Rakibimiz bırakacak sandım da. He, tamam, bırakacak sanırım. Bol şans dedik. Şu an rakiplerimize spoiler veriyoruz. Uzay Lordu 6. seviye olduğu için izleyenimiz birisi varsa şu an rakiplerden diyordur o Mobloyun Uzay Lordu'nu 6. seviye yapmış diye. Evet, top sepetimiz var. Hemen açalım.
3 elmas, 750 altın falan filan. Şu 2x reklamı hemen izleyip geliyorum arkadaşlar. Evet, 2x reklamımızı izledik. 14.080 taraftar aldık arkadaşlar. Gerçekten güzel bir miktarda taraftar. Biliyorsunuz Uzay Lord'unda %2000 TF takılı. Hemen bakalım şu şekilde %2000 taraftar bonusu takılı. Kaldırmak için 2 milyon altın istiyor. Bayağı fazla bir altın miktarı. Bir kere 7. seviye denemesi yapalım mı şanssız? Yapalım mı? Haydi yapalım. Bir de geçiyormuş var ya, çıldırırım. Denedik. Şansını arttır, tekrar dene. 200.000 altın çöp. Tabii çok zor bir şey arkadaşlar. Hani hiç şans kartı eklemeden geçirmek gerçekten zor bir şey. Yani şöyle nadir karakterlerde, sıradan karakterlerde biraz daha kolay bu. Hiç şans kartı basmadan tamamlamak. Hatta ben hemen hemen bütün nadir ve sıradan karakterleri hiç şans kartı basmadan 7. seviye yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani şu an hesapta 7. seviye olmayan yok herhalde. Bir komando varmış. Onu da bir ara yükseltiriz. Evet, 7, 7, 7. Yani sıradan ve nadirlerden bahsediyorum. Gördüğünüz gibi full 7 arkadaşlar. Bir tek komando eksik. Yani bunları hiç şans kartı basmadan yükselttim. Fakat efsanevi karakterlerde hiç şans kartı basmadan yükseltmek zor. Destansı karakterlerde hiç şans kartı basmadan yükseltmek imkansıza yakın. Yani çok çok düşük bir ihtimal. Yani karakterin değeri arttıkça şansı da azalıyor diyebilirim 7. seviyeye yükseltmek için. O şekilde evet, yeni maçımıza geçelim bakalım. Uzay Lordu. Yani dediğim gibi şu anda tam verim alamıyoruz ama yine güzel maçlar yaptık. Henüz bir kaybettiğimiz maç olmadı. 7. seviye yaptıktan sonra daha iyi verim alabileceğiz. Bu arada ben niye Uzay Lordu'nun aksesuarlarını takmıyorum? Bu maçtan sonra takalım. Alıştık. Kızıl şeyleri unuttum. Aksesuarları unuttum. Kızıl pelerin, ejder kuyruk ve cyber gözle alıştık. Bir de retro ayakkabı var tabii. Artık bir değişiklik olacak arkadaşlar bizim için. Aksesuarlarımızı değişiyoruz. Bu maçtan sonra tabii. Bu maçı bir bitirelim önce. Hüküm Lordu vs Uzay Lordu. Lordların kapışması. Bir de Yıkım Lordu olsaydı tamam. <laughs> Evet, 4-1 yaptık. 64 saniye var. Bu arada ben bu Uzay Lordu'na büyük kafa basmamış mıyım ya? Büyük kafa yeteneği eklememişim herhalde. Veya büyük kafamız azaldığı için bir tane gösteriyor. İkisinden birisi. Birazdan ona da bakarız. Ah be, yerden bir gol yedik. Maç 4-2. Hemen fark açma zamanı.
5-2 geliyor mu? 5. gol. Oha ama ya. Top içten geçiyor arkadaşlar. Gerçekten bu durum çok can sıkıcı. Evet, rakibimiz büyük top kullandı. Yani özel bastığı için bu saatten sonra büyük ihtimalle full özeller konuşur. Evet. <laughs> Buzlamayı ben açmasaydım rakip açıyormuş zaten arkadaşlar. Yani bu saatten sonra da maç bu şekilde ilerler, yapacak bir şey yok. Evet, bir gol daha attık. Maç 6-3. Sadece 3x'imiz kaldı. 7-3 yaptık. Son 4 saniye ve maçımız bitti denilebilir. Rakip yine özel açtı ama bitti arkadaşlar. Güzel oldu. Bir de şu aksesuarlarını takalım. 2x reklam izleyip hemen geleyim mi? Bu sefer az verdi ya. Bu sefer izlemeyeceğim 2x reklamı. 6000 taraftar verdi. Normalde 7000'e yakın veriyordu. İzlemiyorum. <laughs> Evet, gidelim şu aksesuarlarını bir takalım da aksesuar şu an gözükmüyor. Niye? Biz bunları alabilmek için kostüm paketi mi açmamız gerekiyor yoksa? Sanırım öyle olacak. Aa, kilitli diyor uzay lordu forması. Neden? 7. seviye mi yapmamız lazım? Aynen arkadaşlar, 7. seviye yapmamız gerekiyormuş. Dediğim gibi bu video içerisinde 7. seviye yapamayacağım maalesef. Dediğim sebeplerden dolayı ve büyük kafamız bitmiş. O yüzden bir tane göstermiş. 30 elmasa büyük kafa aldık, 10 tane. Haydi bakalım, şu anda hiç mağlubiyetimiz yok uzay lorduyla. 6. seviye halindeyiz. 7. seviye yapacağız arkadaşlar. Şu an hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz büyük ihtimalle. Karşımızda bir gök muhafız var. Bağlantısı kesildi. Bekliyoruz. Ayı Boğan 10 nickli bir arkadaşımız. Bekleyelim bakalım. Sanırım oyundan çıktı. Evet, rakibimiz oyundan çıkmış. 7000 taraftar verdiyse reklamı izleyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Umarım vermişsindir 7000 taraftarı. Evet, 7000 taraftar vermiş. Hemen 2x reklamı izliyorum. Evet, reklamımızı izledik. 14.000 taraftarı aldık. Biraz da şu karakter yükseltme konusundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Aa, 4 tane elmasımız kalmış. İnanamıyorum. Az önce büyük kafa aldığımız için elmasımız düşmüş yani dipleri gördük arkadaşlar. Bu karakter yükseltme konusunda arkadaşlar eskiden gerçekten kolaydı. Yani şu anda eskiye göre büyük oranda bir zorluk var. İyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum. Yani oyuncular için kötü olduğu açık aslında. Ama oyunun genel itibariyle iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum. Yani dün bir arkadaşımızla konuştum. Mr. Hasan izliyorsa videomuzu buradan ona selamlar. Discord'dan konuşmuştuk arkadaşımızla.
Kendisi Flash Punk'a 10 bindi sanırım. 10 bin şans kartı bastığı halde 7. seviye yapamamış. Gerçekten üzücü bir durum. Şans kartı da kolay kazanılan bir şey değil arkadaşlar. Yani o yüzden dolayı ben de şu an tedirginim. Yani yükseltemem diye. Bizim elimizde de böyle çok fazla miktarda şans kartı yok sanırım. Şöyle bir bakalım isterseniz. Oto ekleden hepsini ekledik. Aslında fena da değil ya. Çok yüksek diyor arkadaşlar ama çok yüksek dediğine bakmayın. Çok yüksek dese bile yükseltmeme şansı olabiliyormuş. Yalnız bizde sağlam şans varmış ya. Ben bizde az var zannediyordum da bir hesaplayalım. 12,5. Zaten şu iki tanesi 12,5 şans ediyor arkadaşlar. 12,5K. 12,5 buradan, 17,5, 18,5, 19,5, 20,5, 30 pardon 20,5, 21,5, 22,5, 23,5, 24,5 şans. Bu kadarı harcamak. O burada yazıyormuş zaten. Ben niye enayi gibi gidip sayıyorum ki? En sol altta yazıyormuş arkadaşlar. Enayi gibi saydım, kusura bakmayın. Yani güzel miktarda şans kartımız var arkadaşlar. Ama gidip de 24,5 24.500 şansı basmak da enayilik olabilir. Çünkü belli bir orandan sonra kesin geçme şeyi oluyor. Atıyorum mesela 15.000 şans yeterli oluyordur. Geriye kalan 9.500 şans boş yere enayi gibi kullanmış oluruz. O yüzden bunu gerçekten tam öğreneyim. 7. seviye yapacağız arkadaşlar. O şekilde videomuzu da burada bitirelim. Sonunda tamamladık arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı mutlaka bekliyorum herkesten. Evet, videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.